Mağaraya giren ve o mağarada iki teröristle karşı karşıya kalan ve mağaranın ağzında ilk atışla şehit olan bizim evladımız Sinan Astsubayımız niçin şehit oldu? Bu ülkenin üzerindeki terör belasını bu ülkenin üzerinden kaldırabilmek için şehit oldu. Amerika'nın, Avrupa'nın el birliğiyle bu ülkenin tam bağımsızlığını alma mücadelesini ortaya koyanlara karşı hayır biz bu ülkenin evladıyız, bu bağımsızlığımızı biz kendi elimizle aldık ve size teslim etmeyeceğiz diyen bir ecdadın torunu olduğu için bunu yaptı. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Kolay. Anayasa Mahkemesi karar veriyor. Güvenlik soruşturmasını kaldırın. Ne olacak? FETÖ'cüler girsin.